Bir varmış bir yokmuş. Anneleriyle birlikte küçük bir evde yaşayan üç küçük domuzcuk varmış. Artık evlerinden ayrılıp kendi başlarına yaşamayı, kendi hayatlarını kurmayı öğrenmeleri gerekiyormuş. Anneleri üç küçük domuzcuğu yanına çağırmış.
Yavrularım, artık bu evden ayrılma zamanınız geldi. Gidip kendinize yeni bir hayat kurun. Ama şunu sakın unutmayın. Bu dünyada ne yaparsanız yapın, elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Hayatta kalmanın ve geçinebilmenin en iyi yolu budur.
Ertesi sabah üç küçük domuzcuk biraz üzgün, biraz da heyecanlı anneleriyle vedalaşmışlar ve düşmüşler yola. Biraz yol aldıktan sonra üç küçük domuzcuk kendilerine ev yapabilecekleri bir araziye gelmişler. En küçük domuzcuk yeni evini samandan yapmaya karar vermiş. Çünkü böylesi hem daha zahmetsiz hem de daha kolaymış. Böylece bir an önce evini bitirebilecek ve oyun oynamaya da daha fazla zamanı kalacakmış. En küçük domuzcuk evini bir günde bitirmiş. Diğer domuzcuklara seslenmiş.
Bakın, ben evimi bitirdim bile.
En büyük domuzcuk eve şöyle bir bakmış.
İyi de bu ev hiç de sağlam görünmüyor. Ya kurt gelirse ondan nasıl korunacaksın?
En küçük domuzcuk abini hiç umursamamış.
Hiçbir şey olmaz, merak etme. Peki benden söylemesi, sonra uyarmadı deme.
Ortanca domuzcuk da evini tahtadan yapmaya karar vermiş. Ormandan topladığı ağaç dallarıyla kendine küçük bir kulübe yapmış. Onun evini bitirmesi tam 3 gün sürmüş. Bu ev saman evden biraz daha sağlammış. En büyük domuzcuk onun da yanına gelmiş.
Kardeşim iyi güzel yapmışsın ama bu ev hiç de sağlam görünmüyor. Kurt gelirse bu ev seni koruyacak mı?
Ortanca domuz hemen cevabı yapıştırmış.
Hiçbir şey olmaz, merak etme. Bu ev çok sağlam. Peki benden söylemesi, sonra uyarmadı deme.
İki küçük domuzcuk yeni yaptıkları evlerinde keyif yapmaya devam ederken en büyük domuzcuk sürekli çalışıyormuş. Çünkü o evini tuğladan ve taştan yapıyormuş. Diğer domuzlar onun bu çabasını çok anlamsız buluyorlarmış. Sürekli oyunlar oynayarak vakit geçiriyor ve hiç çalışmıyorlarmış.
Bir an önce evini bitirmek varken bu kadar zahmete ne gerek var canım? Abimiz de amma korkakmış ha.
En büyük domuzcuk da kardeşlerinin söylediklerine kulak asmadan tam bir hafta durmadan çalışmış. Ve sonunda tuğla ve taşlardan yaptığı evini bitirmiş.
Bir gün sonra aç bir kurt domuzların yaşadığı yere gelmiş. Önce birinci domuzun samandan evinin önünde durmuş. Küçük domuzcuk samandan evinde dinleniyormuş. Kurt kapıyı çalmış.
Aç kapıyı da içeri gireyim. Açmazsan üflerim, püflerim, evini başına yıkarım.
Hiçbir şey yapamazsın. Benim evim yeterince sağlam.
Kurt bunun üzerine üflemiş püflemiş, domuzcuğun samandan evini yıkmış. Küçük domuzcuk yıkılan evden kendini dışarı zor atmış. Doğruca ortanca kardeşinin ağaç dallarından yaptığı evine koşmuş. Kapıyı çalmış. Ortanca domuzcuk kapıyı açınca küçük domuzcuk kendini can havliyle içeri atmış.
Çabuk kapat kapıyı kardeşim. Kurt buraya gelebilir. Merak etme, bu evde bize hiçbir şey yapamaz.
Kurt kısa bir süre sonra ikinci domuzcuğun tahtadan yapılmış evine gelmiş. İçeriye seslenmiş.
Aç kapıyı, içeri gireyim. Açmazsan üflerim, püflerim, evini başına yıkarım.
Benim evimi asla yıkamazsın.
Kurt da bunun üzerine üflemiş püflemiş, domuzcuğun tahtadan evini yıkmış. İki domuzcuk da koşa koşa üçüncü domuzcuğun evine gitmişler. Kurttan canlarını zor kurtarmışlar.
Kardeşim, kurt buraya geliyor. Şimdi ne yapacağız?
En büyük domuzcuk kendinden emin bir şekilde cevap vermiş.
Merak etmeyin, kurt bu eve giremez.
Biraz sonra iyice acıkmış olan kurt, üçüncü domuzcuğun taştan ve tuğladan yapılmış evine gelmiş. Üç küçük domuzcuğa seslenmiş.
Açın kapıyı, içeri gireyim. Açmazsanız üflerim, püflerim, evinizi başınıza yıkarım.
Hiç boşuna uğraşma hain kurt. Bu eve giremezsin.
Kurt bunun üzerine çok sinirlenmiş, üflemiş, püflemiş ama boşuna. Domuzcuğun taştan evini yıkamamış. Tekrar tekrar denemiş ama evin duvarlarını biraz olsun sallayamamış bile. Sonunda yorgun düşen kurt eve girmek için başka bir yol denemeye karar vermiş. Evin çatısındaki bacayı görmüş ve çatıya tırmanmaya başlamış. Kurdun çatıya tırmandığını görüp bacadan girmeye çalışacağını anlayan domuzcuk hemen bacanın altındaki şömineyi yakmış. Odunların üstüne de koca bir kazan su koymuş. Kurt zar zor bacaya tırmanmış ve kendini bacadan içeri atıvermiş.
Ve doğruca kaynar kazanın içine düşmüş.
Aa, İmdat! Yanıyorum! Kurtarın beni! Aa!
Kurttan kurtulan domuzcuklar neşeyle birbirine sarılmışlar. Üç küçük domuzcuk ertesi gün olan biteni anlatmak için annelerinin evine gitmişler. Annesinin yanına giden en küçük domuzcuk,
Haklıymışsın anneciğim. Bu dünyada ne yapıyorsak en iyisini yapmalıymışız. Gerçekten emek vererek yapılan her iş başarıya ulaşır.
o günden sonra iki küçük domuzcuk hiç tembellik yapmamışlar. Abileri gibi çalışmışlar, mutlu ve güvenli bir hayat yaşamışlar. Ormanın derinliklerindeki minik bir kulübede anne domuzcuk ve üç yavrusu yaşarlarmış. Günlerden bir gün anne domuz yavrularını yanına çağırmış.
Bugün hep birlikte pizza yapmaya ne dersiniz çocuklar?
Evet, yaşasın.
Evet, yaşasın.
Ama bazı eksik malzemelerimiz var. Mısır, soğan ve biraz da domates.
Kardeşlerimle gidip eksik malzemeleri toplarız anneciğim. Merak etme, hemen döneriz.
Böylelikle üç küçük domuzcuk heyecanla dışarı çıkmış. Her biri farklı malzeme toplayacağından yollarını ayırmaya karar vermişler. Biri mısır, biri soğan, diğeri de domates tarlasına doğru gitmiş. O sırada büyük kötü kurt aç karnını doyurmak için ormanda av peşindeymiş.
Aa, bu koku... Domuzlar! Evet, domuz kokusu alıyorum.
Az ileride küçük domuz Gurki'yi gören kurt peşine takılmış. Kurt domuzcuğun soğan tarlasına doğru ilerlediğini görünce hemen ondan önce tarlaya varıp iri iri soğanların arasına saklanmış. Küçük domuz Gurki de biraz sonra soğan tarlasına varmış. Tatlı ve acı olanları birbirinden ayırmak için hepsini tek tek kokluyormuş. Tam elini bir başka soğana atmış ki kurdun kulağını tutuvermiş.
Selam domuzcuk.
Aa, kurt, imdat!
Şşt, sakin ol şampiyon. Söyle bakayım, ne yapıyorsun soğan tarlasında?
Gurki pizza için soğan topladığından bahsetmiş kurda. Kurt, Gurki'nin elindeki soğanı koklayınca gözleri yaşarmış. Bu soğanın acı olduğunu, en tatlı soğanı evine gelirse ona verebileceğini söylemiş. Gurki biraz düşününce kurdun teklifini kabul etmiş. Birlikte gözden kaybolmuşlar. Öğle vakti olmuş.
Ortanca domuzcuk Torki ise mısır tarlasına varmış. Ancak tarladaki mısırlar onun boyunu aştığı için bir türlü mısır koçanına ulaşamıyormuş. Torki üst üste birkaç taş dizmiş ve üzerine çıkmış. Tam mısır koçanlarından birini alacakmış ki dengesini yitirip kurdun kucağına düşüvermiş.
Aa, İmdat! Kurt!
Kurt Torki'yi yere nazikçe bırakmış ve ona korkmamasını söylemiş.
Burada ne yapıyorsun domuzcuk? Neredeyse yaralanacaktın.
Pizza için mısır topluyorum.
Pek öyle görünmüyor ama. <laughs> Zaten bu sabah en güzel mısır koçanlarını uzun boyumla ben topladım. Benimle gel de sana onları vereyim.
Ortanca domuzcuk kurdun yardımseverliğine çok sevinmiş.
Aslında bu çok iyi olur. Benim boyum mısırlara yetişmiyor.
Torki kurtla birlikte gözden kaybolmuş. Hava neredeyse akşam olmak üzereymiş. En büyük domuzcuk Porky büyük bir tarlada domates topluyormuş. Bazıları öyle güzel kokuyormuş ki hop diye midesine indiriveriyormuş. Porky'nin midesi sepetinden daha fazla domatesle dolmuş. Keyifle tarlada dolanırken kafasını aniden bir tahta çubuğa çarpıp yere düşmüş. Başını kaldırıp baktığındaysa karşısında korkuluk kılığındaki büyük kötü kurdu görmüş.
Aa, imdat, imdat, bu kurt.
Selam domuzcuk, sakin ol, sana zarar vermeyeceğim.
Hayır, sana inanmıyorum. Sen büyük kötü kurtsun.
Porky neden korkuluk şeklinde domates tarlasında durduğunu sormuş kurda. Kurt da boş zamanlarında çiftçilere böyle yardımcı olduğunu söyleyince domuzcuk kurdun iyi niyetini anlayıp biraz olsun rahatlamış.
Peki sen niye buradasın domuzcuk?
Pizza için domates topluyordum.
Pizza mı? Pizzaya bayılırım. Ama sadece domates yetmez ki. Peynirin, mantarın, biberlerin ve en önemlisi de...
Evet.
En önemlisi ise fırındır domuzcuk. Fırın. Eğer iyi bir fırının yoksa bu malzemelerin hepsi çöp olur.
Büyük domuzcuk durup bir düşününce kurdu haklı bulmuş. Çünkü onların evindeki fırın çok küçükmüş ve yeterince ısınmıyormuş.
Hadi gel bir de benim fırının pizzasından ye. Emin ol tadına doyamayacaksın.
Porky kurdun teklifini kabul etmiş ve birlikte oradan uzaklaşmışlar. Güneş yerini dolunaya bıraktığında anne domuz telaşlı bir şekilde yavrularının eve dönmesini bekliyormuş. Kurdun inindense domuz kardeşlerin çığlıkları yükseliyormuş.
İmdat! Yardım edin! İmdat! İmdat!
Yardım edin!
Yardım edin!
Yardım edin!
Meğer kötü kurt tüm domuz kardeşleri kandırıp midesine indirmek için onları inin içindeki bir kafese hapsetmiş. Sonra da odunları tek tek taş fırının içine dizmiş ve koca bir ateş yakmış.
Söylemeyi unuttum domuzcuklar. Benim en sevdiğim pizza domuzlu pizzadır. <laughs>
Domuz kardeşler korkuyla birbirlerine sarılmışlar. Kurt ateşi büyütmek için fırına biraz daha odun eklediği sırada en büyük domuz Porky kenarda duran ağzı açık un çuvalını fark etmiş. Güçlükle uzanıp koca bir avuç un almış ve kardeşlerinin avuçlarına paylaştırmış. Kötü kurt tam kafesin kapısını açıp küçük domuzcukları fırına atacakmış ki hepsi birden avuçlarındaki unları kurda fırlatmışlar.
Gözüm! Neredesiniz? Hiçbir şey göremiyorum. Çabuk buraya gelin.
Kurt yüzüne bulaşan unlardan hiçbir şey göremez olmuş. Bunu fırsat bilen ortanca domuzcuk Torki kurdu hızlıca kafesin içine ittirmiş. Küçük domuzcuk Gurki ise kurdu içeri kitlemiş.
Demek domuzlu pizza diyorsun, öyle mi ha?
Burada aç karnına otur da aklın başına gelsin bakalım.
Biz de gidip müthiş lezzetli pizzamızı yiyelim. Hadi kardeşlerim.
Hayır, <laughs> gidemezsiniz. Beni burada bırakamazsınız.
Nihayet domuz kardeşler malzemeleri eksiksiz şekilde toplayıp evlerine varmışlar. Anne domuz evlatlarını görünce çok mutlu olmuş.
Ah, altı üstü biraz soğan, mısır ve domates getirecektiniz. Nerede kaldınız? Çok telaşlandım.
Domuzcuklar annelerine başlarına gelenleri bir bir anlatmışlar. Daha sonra hep birlikte misler gibi kokan lezzetli mi lezzetli pizzalar yapmışlar. O günden sonra Gurki, Torki ve Porki annelerine haber vermeden yabancılardan asla bir şey kabul etmeyeceklerinin sözünü vermiş. Öte yandan büyük kötü kurt ise yalnızca uzaklardan burnuna gelen pizzanın kokusuyla yetinmek zorunda kalmış. Üç küçük domuzcuk kampta. Bir varmış bir yokmuş. Ormanın en tatlı yerinde anne domuzcuk ve yavruları üç küçük domuzcuk mutlu mesut yaşarlarmış.
Günün birinde küçük domuzcuk Gurki, ortanca domuzcuk Torki ve büyük domuzcuk Porki annelerine kamp yapmak istediklerini söylemişler.
Anneciğim, bütün arkadaşlarımız yaz tatiline gitti. Kimseyle oynayamıyoruz.
Eğer izin verirsen gölün kenarında kamp yapmak istiyoruz.
Anne domuz yavrularının bu isteğini kıramamış.
Bu güzel bir fikir yavrularım. Tabii ki kamp yapabilirsiniz. Fakat kamp yapacağınız yeri mutlaka doğru seçin. Çadırlarınız da sağlam olsun, tamam mı?
<laughs> Oley!
Yaşasın!
Ertesi gün domuzcuklar kamp için evden ayrılmışlar. Orman yolunda bir süre ilerledikten sonra keskin dişleri ve kızgın gözleri olan bir kurt takılmış peşlerine.
İşte yarın sabaha karnımı doyuracak muhteşem bir yemek.
Fakat domuz kardeşler onları takip eden kurdu fark etmemişler bile. Gurki, Torki ve Porki nihayet gölün kenarına varmışlar ve orada kamp kuracak güzel bir yer bulmuşlar. Önce en küçük domuzcuk Gurki çadırını bir ağacın yanındaki büyük yapraklardan yapmaya karar vermiş. Bunun için topladığı yaprakları birleştirerek hemencecik çadırını yapmış. En büyük domuzcuk Porki, küçük kardeşinin yanına gelip çadırına şöyle bir bakmış.
Çadırın çok güzel olmuş Gorki. Aferin. Ama bu çadır sence sağlam olmuş mu?
Oo, tabii ki de sağlam abicim.
Ortanca domuzcuk Torki ise gölün kıyısındaki çadırını sazlıklardan yapmaya karar vermiş. Bunun için yerdeki sazlıkları toplamış ve onları hemencecik bir araya getirerek çadırını hızlıca bitirivermiş. Fakat en büyük domuzcuk Porki, ortanca kardeşinin yanına gelip sazlıklardan yapılma çadırı görünce kardeşini uyarmış.
Kardeşim çadırın çok güzel olmuş. Fakat bu sazlıklar seni tehlikeden korur mu?
Korur korur. Baksana en uzun sazlıkları seçtim. Çadırıma asla zarar gelmez.
İki küçük domuzcuk çadırlarının önünde eğlenirken korkunç bakışlı kurt da gizlice onları izlemeye devam ediyormuş. Daha sonra abi domuzcuk Porki kendine kalın ağaç dallarından bir çadır yapmaya başlamış. Neredeyse akşam olana kadar ince ince çalışmış. Sonunda tüm tehlikelere karşı çok dayanıklı bir çadırı olmuş. Torki ve Gurki abilerinin çadırını görünce çok etkilenmişler.
Çadırın çok güzel olmuş abicim. Ama çalışmaktan bizimle oynayamadın.
Akşam olup güneş battığında üç küçük domuzcuk ormandaki havuç partisine gitmeye karar vermiş. Kurt da çaktırmadan peşlerinden gitmiş tabii. Üç küçük domuzcuk partide bir sürü tavşanla karşılaşmış.
Oo, çok eğlenceli bir partiye benziyor. Bütün havuçlardan tatmak istiyorum.
Domuzcuklar tavşanların arasına karışıp saatlerce eğlenmişler.
Eğlenin bakalım domuzcuklar. Yarın sizi mideme indirdiğimde de ben çok eğleneceğim.
Parti bittiğinde çok yorulan domuz kardeşler nihayet kamp yerlerine dönmüşler. Büyük kötü kurt da sabaha kadar onların uyanmasını beklemiş. Kamptaki ikinci güne uyanan Gurki dışarıda bir ses duymuş.
Üç deyince dışarı çık domuzcuk. Yoksa üflerim püflerim çadırı başına yıkarım.
Çadırım çok sağlam benim. Hiçbir şey yapamazsın.
Peki o zaman. 1, 2, 3.
Kurt derin bir nefes almış. Üflemiş, püflemiş ve küçük domuzcuğun yapraktan yaptığı çadırı başına yıkmış. Gurki canını zor kurtarıp hemen abisi Torki'nin çadırına koşmuş. Kısa süre sonra kurt, ortanca domuzcuğun yaptığı sazlık çadırın önüne gelmiş.
Üç deyince dışarı çık domuzcuk. Yoksa üflerim püflerim çadırı başına yıkarım.
Benim çadırım asla yıkılmaz.
Peki o zaman. 1, 2, 3.
Kurt bir üflemiş, bir püflemiş, domuzcuğun sazlıklardan yaptığı çadırı yerle bir etmiş. Torki ve Gurki canını zor kurtarmış. Hemen koşup abileri Porki'nin yanına gitmişler.
Abicim yardım et, kurt çadırlarımızı yıktı.
Ve şimdi de buraya geliyor.
O halde hemen önlem almalıyız. Gelin benimle.
Porki, Torki ve Gurki çadırın önünde derin bir çukur kazmışlar. Sonra kuyudan merdivenle çıkıp Üzerini toprak rengi bir bezle örtmüşler. Sonra hemen Porky'nin dallardan yaptığı çadırın içine girmişler. Aç kurt bu sefer Porky'nin çadırının önüne gelmiş.
Üç deyince dışarı çık domuzcuk. Yoksa üflerim püflerim çadırı başına yıkarım.
Hiç boşuna uğraşma kötü kurt. Bu çadıra zarar veremezsin.
Göreceğiz bakalım. 1, 2, 3.
Kurt üflemiş, püflemiş, çadıra hiçbir şey olmamış. Kurt bir adım daha yaklaşıp tekrar üflemiş, püflemiş. Ancak boşuna. Çadır biraz olsun sallanmamış. Kurt bu sefer çadıra bir adım daha yaklaşmış ki domuzcukların kazdığı çukurun içine düşüvermiş. Kurdun düşme sesini duyan domuzcuklar çadırdan çıkıp önlerindeki kuyunun kenarından karşıya geçmişler. Ardından bu sevimli domuz kardeşler olan biteni anlatmak için çabucak annelerinin yanına dönmüşler.
Anneciğim, haklıymışsın. Kampta daha dikkatli olmamız gerekiyormuş.
Kamp yapmak için önce çevreyi kontrol etmemiz lazımmış.
Ve ne olursa olsun çadırları sağlam kurmak. <laughs>
Evet.
Anne domuz çocukları eve döndükleri için onlara sıkı sıkı sarılmış. Tüm yaz tatilini bu üç küçük domuzcuk birbirleriyle oynayıp eğlenerek geçirmiş.